Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika oyunumuz olan Kurt Adam Kim oyunundayız arkadaşlar. Bakalım kurt kim oluyor bu oyunumuzda? Tabii ki kurt benim arkadaşlar. İşleme başlayalım. Oo, okçumuz burada, herkes burada. Kurdu mu arıyorsunuz arkadaşlar? Kurt aramızdan biri olabilir. Dikkat edin. Ben önce arkadaşlar bir okçuyu temizleyeyim diyorum. Hemen kurda dönüş benim adamım. Evet, işte bu. İşte bu arkadaşlar. <laughs> Kurt dehşetini saçtı. Hoppa, gel bakalım. Arkadaşlar biraz çelimsiz bir kurt oldum ama <laughs> çok kötü işler yaptım ben. Biri saklanıyor orada. Gel arkadaş gel. Oo, gitti bu da. <laughs> Müthiş bir kurt olduk arkadaşlar. Acaba diğer kurbanlar nerede? Vay, odada saklanıyorlar. <laughs> Gelin bakayım. Hoppa! Beni avlamaya çalışıyormuş bir de. Vay vay uyanık seni. Oku kapmış arkadaşlar. Nerede birisi var? Biri daha var arkadaşlar. Burada var mı kimse? Yok. Bence kurt, bağıralım biraz. Oo, dolabın içine mi saklanmış yoksa? Yo, dışarıda bu. Kaçıyor. Onu yakalamam lazım arkadaşlar. Şöyle karakterimizi belli etmeyelim. Neredeymiş bu arkadaş? Ama karakteri belli etmek zorundayız. Yeri tespit etmem lazım. Vay, tamam. Kilisede bu galiba. Hayır, ormanın içerisinde. Ağacın içerisinde saklanıyor. Gel arkadaş gel. Gel çık dışarı gel, seni görüyorum gel. Selam veriyorum bak buradayım. Saklanma gel gel. Görüyorum. <laughs> O da gitti. Yeni bir serüvene başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu yeni serüvende ne oluyoruz? Mr. Rufus. Korkak Rufus. Masum Rufus, kaçman lazım. Oo, yine kalabalık var. Kurt buralarda olmalı. Ben kaçayım arkadaşlar.
Ya da şöyle uzaktan bir bakalım. Olaylara bir anlayalım. Oliver, sen kurt olabilir misin acaba? Hayır, değil. Olsaydı çıkardı ortaya. Melvin olabilir mi? Melvin kurt musun? Bilmiyoruz. Aa, çıktı ortaya. Evet. Anladık. Oliver kurtmuş arkadaşlar. Çok güzel oynadın Oliver. Oliver kurt arkadaşlar. Kurt. Oku olan hemen avlasın onu. Geliyor kurt, geliyor. Beni seçti arkadaşlar. Ben saklanayım. Bu benim arkamda. Lan beni öldürme lan. Bulmaya çalışıyor beni. Vay, gittik. Nigel arkadaşımız dolaşıyor. Vay, bir ses daha çıktı ortaya. Avcı kim? Avcıyı göremedik. Bakalım, avcıyı arayayım ben. Avcı kim? Birisi burada. Avcı kim? Avcı yok mu içinizde? Sen misin avcı acaba? Evet. Birisi dolabın içerisinde saklı. Bu arkadaş olabilir mi avcı? Oyunda kimin avcı olduğunu anlayamadık arkadaşlar. Oliver Kurt. Onu biliyoruz. Kurt hepinizi temizleyecek. Avcı nerede avcı? Vay, çıktı bizim kurt dışarı ve avını yakalamaya başlıyor. Derken haydi. Yakalayamadın. Vay, gitti. Kurt geliyor, kaç. Sıra sana geldi. Aa, avcı sen misin? Bravo. Seçim başladı arkadaşlar. Bakalım ne oluyorum. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Kurt olunca arkadaşlar başka bir neşe doluyor bende. Kimse benim kurt olduğumu bile anlamayacak. Minik Elton. <laughs> Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir dakika sürem var. Avcımız buradaymış. Beni koru avcı. Avcı beni koru. Selam vereyim şöyle bir. Heyecanlı dakikalara başladık arkadaşlar. <laughs> Oku kapma kapma. Kaptı birisi. Gel buraya. <laughs> Dehşet saçtım arkadaşlar yine. Hadi gelin bakalım. Yukarıya amcamız çıkıyor. Hoppa, hoş geldin. <laughs> Şöyle bir selam vereyim arkadaşlar. Kapı açıldığı zaman selamla karşılama yapalım. <laughs> Evet. Gelin yukarıya doğru arkadaşlar. Ben buradayım. Bayağı sürem var. Sıkıntı yok. Burada saklanan birileri var mı? Bir önce onlara bakalım. Biraz bıdırık bir kurt oldum ama idare eder. Şöyle bir kükreyelim mi? Vay, hepsi aşağıda. <laughs> Yukarıya gelmeye cesaret edemiyorlar. Hoppa, gel buraya. <laughs> Evet, birini daha göreceğiz. Oo, burada bir yerde saklanıyor. Nerede saklanıyorsun sen? Ha, araya mı girdi acaba? Hayır. Dışarıda galiba bu. Evet, birini gördük. Uzaklara gidiyor. Onu ormanda yakalayacağız. Kükre. Evet. Ağacın içerisine saklanmış birisi. Beni uğraştırma, gel. İşte bu. <laughs> Harika harika. Kükre kükre. Oo, iki kişi var. Çabuk. Evet, girdik içeri. Geliyorum. Evet, burada da bir kükreyelim. Zaman bitiyor, zaman. <laughs> Nerede bunlar? Bu adam ne yaptı böyle? Duvarın içine mi girdin? Bir gariplik var. Sandığa mı saklandın? Duvara mı girdi? Ne yaptı? Süre bitti. <laughs> Evet, avcıyı gördük. Kapmış oku. Gel bakalım. Ay, gittik. Süperdi arkadaşlar, süper. Avcıyı da ayrıca tebrik edelim. Ve son bir oyuna girelim arkadaşlar. Ne oldu? Yine mi kurt oldum? Arkadaşlar, üst üste kurt olunur mu? Şaşılacak bir şey. Düşünün, şu oyunda 3 kere kurt oldum. <laughs> Harika. Bu sefer tam dehşet bir kurt olacağım. Hemen işleme başlayalım. Çabucak. Çok çabuk, çabuk. <laughs> İşlemi bitir. Herkes kaçıyor. Gel buraya, kaçma. Oy, saklanmış buraya. <laughs> Geliyor birisi. Dikkat et. İşte bu.
Herkes çatıda arkadaşlar. Avcı olabilirler. Ben arkadan dolanayım. <laughs> Taktik yapalım biraz. Yukarıya sessizce çıkacağız arkadaşlar. Kaçırmayacağız. Dışarıya kaçanlar var. Aa, gel gel, sen burada mıydın? Bu da ormanda gezintiye çıkmış. Hoppa, çıkıyoruz hızlı bir şekilde. Sessiz olalım. Neredeler? Bir kişiyi gördük, evet. Kaçıyor. Atıl kurt! Yakala hemen. <laughs> Hop, kaçtı gitti. Evet, işte bu. <laughs> Evet, burada birileri var. Ne burada bekliyorsun? Kendisini odaya saklamış arkadaşlar avcı. Temizledik onu da. Şuraya da bir girelim. Evet, burada da yok kimse. Hemen çatıya çıkıyoruz arkadaşlar. Avlanmazsak iyidir diyorum. Gel bakalım, ne yapıyorsun orada? Bacada tütsü olacaksın. Evet, onu da görüyoruz. Umarım zaman yeter. Evet, avlamaya çalışacak beni. <laughs> Gel bakayım. Beni avlayacaksın ha. Seni yiyeceğim. Gel buraya. <laughs> Son anda gittik arkadaşlar. Süperdi. Güzel, eğlenceli bir oyun oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir Kurt Adam oyununda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.